Günaydın kıymetli arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Reçber Hasan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, sizleri güzel memleketim Ordu'nun Mesudiye ilçesi Güvenli Köyü Bozcaarmut Yaylası'ndan selamlıyorum. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Kıymetli arkadaşlar, bizim Bozcaarmut Yaylası'ndaki evimiz önceden böyleydi. Karadeniz'de bulunması gereken Karadeniz yayla evleri işte bu taş evler. Sadece bir göz oda, İçerisinde mutfağı olan, Amerikan mutfaklı diyoruz ya, evet. Yayla evleri de Amerikan mutfaklıydı. İçerisinde bir kadar yatak olan bir ev. Size evin içerisini göstermek istiyorum ama artık biz evimizi burayı kömürlük olarak, odunluk olarak kullanıyoruz. Yeni evimiz burası. Bugün arkadaşlar gelin size eski evimiz nasılmış onu gösterelim. Kameramanımız Erhan göstersin. İşte bu gördüğünüz alan bizim bir zamanlar kullandığımız yayla evimizdi. Yani Karadeniz yaylalarında olması gereken evler de aslında böyle. Artık yaylalar doğal halini kaybetti, bozuldu. Bu şekilde olması gerekiyordu. Taştan tamamen. Buraya bir soba kurarlardı arkadaşlar. Burada sobamız olurdu. Ocaklık dediğimiz. Burada mahat, tahtalardan yapılmış mahat, üzerine yün yatak. Ondan sonra terek. Tereğimiz burada. Şöyle bir tereğimiz zaten köy yerinden olacak gibi bir tencere, bir tane, iki üç tane kaşık. Bu şekilde böyleydi. Küçücük bir yer. İçerisinde lavabosu bile olmayan yayla evleri. Kıymetli arkadaşlar, biz bugün ormanda eşeğe odun nasıl yüklenir? Mesudiye Güvenli Köyü'nün gençleri bir zamanlar nasıl odun getirirdi eşeklerle? Onu sizlere göstereceğiz. Ama önce baltamızı elimize aldık. Ne yapacağız? Baltamızı keskinleştireceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Bunu köstüre tutmamız lazım. Köstüre ne? Hadi size köstüreyi göstereyim. Köstüre neymiş? Evet arkadaşlar. Köstüre dediğimiz şey tam da bu. Bu ne işe yarıyor? İşte bu bizim baltalarımızı, nacahlarımızı, girebilerimizi, bıçaklarımızı bilemek için işe yarayan bir tür taş. Önceden bu taş çok büyüktü benim çocukluk zamanımda ama yıllar geçti. Ben artık 43 yaşındayım. Bu da aşağı yukarı o kadardır. Küçülmüş, bayağı da büyüktü. Şimdi biz ne yapacağız? Baltamızı bileyeceğiz. Önce ne yapıyoruz?
Önce taşımızı bir ıslatalım. Eskisi gibi çobanlık zamanımızda çobanlığa gitmeden önce sonra ses yapmasın diye şuraları ıslatıyoruz. Ve bunun yapmamız için de bir yardımcı ihtiyacımız var. Ne? Çevirmen. O işi de biraderim Ramazan çok iyi yapıyor. Hadi bileyelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Yani ben bu aleti kullanmayalı yıllar oldu. Belki de unutmuş da olabilirim arkadaşlar. Ama bu işi, bileme işini rahmetli Salih eniştem çok güzel yapardı. Onlardan gördüğüm kadarıyla sizlere göstermek istiyorum işte. Sonra yaptık. Çevir bakalım Ramazan. İşte bakalım. İşte arkadaşlar bu şekilde racağımızı, baltamızı keskinleştiriyoruz. Daha hızlı çevirebilirsin Ramazan. Ondan sonra da ne yapacağız? Eşeğimizi ahırdan çıkaracağız. Semerini vuracağız. Yularını tutacağız. Ormana gideceğiz. Ormanda ne yapacağız? Odun yapacağız. Odunları eşeğimize yükleyip köyümüze kışlık odun olarak getireceğiz. İşte bu videonun devamı da sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ne dedik? Eşeğimizi ahırdan çıkaracak, semerini vuracak, ormana doğru yola koyulacağız. Hadi eşeğimizi ahırdan çıkaralım. Çık. Çık. Hemen semerini çıkaralım. Semerini çıkaralım. Evet. Hop. Nedir bu arkadaşlar? İşte bu da eşeğimizin semeri. Sanki bu semer buna olmuyor. Evet. Niye böyle oldu bunun semeri Ramazan? Yoksa bunun semeri değil mi? Dur bakalım yavru. Bunun semeri.
Şu. Evet arkadaşlar, eşeğimizin semerini vurduk. Ormana doğru gidiyoruz. Çüh! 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 Evet arkadaşlar, işte ormandan eşeğe odun böyle yüklenir. Yükleme esnasında size gösteremedik. Ama eşek bu şekilde yükleniyor. Ağıyor mu? Ağmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, işte bir zamanlar köyümüzün çobanları, ben de dahil, eşekle odunu bu şekilde taşırdık. Başka videolarda görüşmek üzere.